Felatun Bey ile Rakım Efendi. Tanzimat döneminde Avrupa ülkeleri arasında siyasi, askeri, ticari ve kültürel alanlarda en çok Fransa ile ilişkilerimiz olmuştur. Bu dönemde batılı edebi türler arasında yazarlarımız en çok romanı benimsemişlerdir. Ahmet Mithat Efendi Tanzimat dönemi yazarlarındandır. Felatun Bey ile Rakım Efendi romanda okuyuculara hem eğlence hem de edebi zenginlik sunmuştur. Bu romanda olan karakterlerden Felatun Bey ile Rakım Efendi'nin temsil ettikleri tembellik ve israf ile çalışkanlık ve tutumluluğun karışımıdır. Alafranga giyinmek, Beyoğlu'nda eğlenmek ve gösteriş yapmak Felatun Bey'in hayat felsefesini oluşturmaktadır. Bu yüzden romandaki olaylar genellikle Beyoğlu ve çevresinde geçer. Bu dönemde Beyoğlu Batılıların ikamet için tercih ettikleri bir semttir. Kafeler, sinemalar, tiyatrolar, eğlence mekanları, mağazalar, satılan batılı kıyafetleriyle Beyoğlu adeta Avrupa'yı bir şehre benzemektedir. Yazar çoğu romanlarında yanlış batılılaşmanın karşısında etkin fikirler üreterek hem Osmanlı Türk kimliğiyle hem de Müslüman kalınarak batılılaşmanın mümkün olduğunu gösterir. Müslüman olarak batılılaşma dediğimiz onların iyi yönlerini alıp kötü yönlerini bırakmaktır. Yazarımız çareyi bilimde Avrupalı, ahlaken de doğulu kalmakta bulmuştur. Şimdi size bazı karakterin isimleriyle olan ilişkilerinden bahsetmek istiyorum. Ahmet Mithat Efendi romanlarında geçen kahramanlara isim seçerken rastgele bir isimden ziyade o ismi taşıyan kişinin özellikleriyle ismi bağdaştırmaya çalışır. Yazar Felatun Bey'deki kişilik değişimini, onun Fransız dili ve kültürüne olan aşırı hayranlığını Eflatun mora dönüşmüş bir tip değişimi olarak gördüğü için roman kahramanına Felatun Bey demiştir. Farklı bir açıdan baktığımızda mavi, kırmızı ve beyazın karışımından elde edilen Eflatun'un Fransız bayrağının üç rengini ve kültürünü temsil ettiğini görmekteyiz. Ayrıca Eflatun insan hayatında sonradan oluşabilecek zenginliği, ihtişamı simgeleyen suni ve soğuk bir renk olduğu için Felatun Bey ismiyle de örtüşmektedir. Mor ya da eflatun rengi aynı zamanda farkındalığın ve bilincin de rengidir. Altıncı çakranın, egonun ya da üçüncü gözün rengi de mordur. Mor eskiden bir ihtişamın ve lüksün son basamağı olarak düşünülmüştür. Felatun Bey'in yanı sıra olan karakterlerden Canan adlı cariyeyi Rakım Efendi gönülden sevdiği için yazar buna gönül verilmiş kadın anlamına gelen Canan adını vermiştir. Yoluyla kendi hayatında ilke edinen Felatun Bey ile Rakım Efendi arasında kültür ve kişilik ayrımını yazar isimlerden başlayarak kesin bir çizgiyle ayrılmıştır.
Felatun Bey, Fransız dili ve kültürüne hayran, babasından kalan mirasla rahat bir hayat yaşayan bir kişi, Rakım Efendi ise hesap adamı, başka bir ifadeyle yazan adam kalemiyle hayatını kazanan, birkaç yabancı dil bilen, toplumda kendisine güvenilen bir kişi olarak okuyucuya gösterilir. Felatun Bey, özel bir hocadan Fransızca dersler alarak yavaş yavaş batılı bir hayat tarzının içerisine girer. Artık evlerindeki uşaktan çorbaya soupe, sütlü kahveye de café au lait demesini ister. Burada kitaptan bir sayfa okuyacağım. Bir gün Mehmet, beyefendi ne yapıyor deyip de Mehmet'ten çorba içiyor cevabını alınca öyle söyleme, ona alafrangada soğuk yiyor derler demiş. Mehmet, hayır efendim, Allah göstermesin, sopa falan yediği yok, çorba içiyor deyince de Meraki Efendi meraklanmayıp oğlum, alafrangada çorbanın ismi soluptur, bunları birer birer öğrenmelisin diye nasihat etmişti. İşte anlayınız ki Mehmet bile yavaş yavaş alafranga olacaktı. Nasıl olmasın ki, olmamak mümkün mü? Büyük efendi neyse ama küçük bey Fransızcadan başka söz söylemiyor ki. Sütlü kahve isteyeceği zaman café au lait diyor. Mehmet ise buna Kavala'dan başlayıp önceden öğrendiği karyola kelimesine kadar uygulaya uygulaya, deneye deneye öğreniyordu. Beyoğlu'nda tam bir alafranga hayatının içine giren Felatun Bey tüm günlerini gündüz daha az işe giderek eş dost ziyaretleriyle, akşamları da eğlence yerlerinde geçirir. Eğlence yerlerinin aldatıcı görüntülerine aldanan Felatun Bey hem servetini hem de toplum içerisindeki konumunu kaybedebilecek tehlikenin içerisine girdiğinin farkında değildir. Aynı günümüz insanları gibi. Babasının ölümünden sonra intikal eden ayda 20.000 kuruş kadar bir geliri de olunca çalıştığı kaleme daha az uğramaya başlar. Fransızca kitapları kitaplığında bulundurmayı çok seven Felatun Bey, Beyoğlu kitapçılarında yeni bir kitap çıktığında satıcılardan ilk önce kitabı kendisine ulaştırmasını ister. Yazar Felatun Bey'in gösterişe dayanan kitap sevgisini ise satın aldığı kitaplara Fransızlar gibi kendi isim markasını bastırdığı için eleştirir. Felatun Bey kitap, dergi okumaktan ziyade onlara şöyle bir göz atmayı ya da yanında gösteriş için taşımayı sever. Ama şöyle ki Rakım Efendi, Felatun Bey'in tam zıttıdır. Rakım Efendi okumayı çok sever. Her nerede kitap bulursa almaya çalışır, alamazsa tanıdıklarından ödünç alırdı.
Felatun Bey şarkıdaki esme kelimesinin esmer olması, yani Fransızca'da bunu blond kelimesinin karşıladığını söyleyerek kendi Fransızcasının daha iyi olduğunu kanıtlamaya çalışır. Fransızca bilen insanların yanında sarışın anlamına gelen kelimeyi esmer diye yanlış söylemesi Felatun Bey'i gülünç duruma düşürür. Ahmet Mithat, Felatun Bey'in bu gülünç duruma düşmesini yine de pek içine sindiremez ve Rakım Efendi'ye konuyu değiştirterek ortamı yumuşatır. Felatun Bey yemek sonrası piyano eşliğinde yapılan eğlencede de ön plana çıkmaya çalışır. İngiliz ailenin kızı Margaret'i dansa kaldırır. Alafrangalığın göstergelerinden biri olan dar pantolon giyme kültürü Fransız modasından geldiği için Felatun Bey de bu modadan geri kalmamıştır. Bu dar pantolonu içinde dans etmesini pek beceremeyen Felatun Bey önce Margaret'in ayağına basar, sonra da pantolonunu yırtar. Mahcubiyeti bir kat daha artan Felatun Bey haneyi terk etmek zorunda kalır. Bu davranışlarıyla Felatun Bey Avrupa kültürünün sadece kabuğunu, yüz ve giyiniş tarzını temsil etmiyor, aynı zamanda da Alaturka'dan Alafranga'ya geçişin tipik örneğini sergiliyor. Ahmet Mithat Efendi'nin romanları okunduğunda Fransızca kelimelere, kahramanlar arasında geçen Fransızca diyaloglara ve Fransız isimlerine sıkça rastlamak mümkündür. Bunun en önemli nedenlerinden biri olan toplumdaki alafranga hayata dikkat çekmek, diğeri ise yazarın çok iyi derecede Fransızca bilmesi ve Fransız edebi eserlerini Türkçe'ye çevirirken bu dilin etkisinde kalmasıdır. Romanlarında okuyucuya aktardığı Fransız kültürü ve medeniyetiyle ilgili bilgilerin çoğunun yaptığı çeviriler ve okuduğu Fransızca eserlerden öğrenmiştir. Ahmet Mithat Efendi birkaç dil bildiği için roman kahramanlarının da yabancı dil bilmesini ister ve çoğu eserinde karakterleri birden çok dil bilirler. Kahramanlar bunu ya modern okullarda ya da yabancıların İstanbul'daki okullarında aldıkları düzenli eğitim ile veya özel dersler yoluyla öğrenmişlerdir. Felatun Bey gerek alafrangalığı gerekse kötü Fransızcası ve davranışlarıyla bulunduğu ortamlarda çoğu kez alay konusu olur. Gönül eğlenceleri İngiliz Nicholas ailesinin yanında çalışan aşçı bir kadın ve Beyoğlu'nda çalışan hafif meşref bir Fransız aktristen öteye gitmez. Sonuçta Beyoğlu'ndaki bu alafranga hayat diğer gençler gibi Felatun Bey'i de servetini de bitirir. İstanbul dışında bulduğu bir işle borçlarını ödeme fırsatı yakalayan Felatun Bey, arkadaşı Rakım Efendi'ye sadece aldığı borçlarını ödeyeceğinin değil, aynı zamanda dürüst bir hayata da yeniden başlayacağının sözünü verir. Tanzimat Edebiyatı romanlarındaki alafranga tipler hikayelerinin sonunda şu iki olguyla karşılaşırlar. Birçoğunun akıbeti mirasın tükenmesi ve toplumdan dışlanmalarıyla ortaya çıkan hazin bir sondur. Bir diğeri ise ille de Paris'i kültür merkezi olarak seçmelerine yol açan taşralık saplantısıdır. Sonunda gerçekle yüzleşmek zorunda kaldıklarında Felatun'un kaçınılmaz tepkisini gösterirler. Saklanmak, kaçmak. Felatun Bey ile Rakım Efendi romanı Ahmet Mithat Efendi'nin ilk yazdığı romanlarından olduğu için yazarın hayatında ayrı bir öneme sahiptir. Rakım Efendi, ahlakı, çalışkanlığı ve dürüstlüğüyle Beyoğlu'ndaki alafranga hayatın içerisinde kişiliğini ve değerlerini kaybetmeden örnek bir yaşam sürdürür. O, Beyoğlu'nda Felatun Bey gibi zamanını boş şeylerle geçirmekten hoşlanmaz. Rakım Efendi'nin hayatı düzenlidir. Romandaki kadın kahramanlarındaki batılı yaşam tarzından bahsedecek olursam, Ahmet Mithat Efendi diğer romanlarında olduğu gibi bu romanda da kadın kahramanların eğitime büyük önem vermektedir. Sonuçta hikaye boyunca Ahmet Mithat'ın okuyucuya aktardığı temel zıtlık Felatun Bey ile Rakım Efendi'nin temsil ettikleri ve inandıkları toplumsal değerler arasında geçer. Batılı kültür ve hayat tarzını taklit yoluyla kendi hayatında ilke edinen Felatun Bey ile örnek bir Osmanlı Türk gencini temsil eden Rakım Efendi arasındaki kültür ve kişilik ayrımını yazar hikayenin daha ilk başlarında isimlerinden başlayarak yapar. Felatun Bey, Fransız dili ve kültürüne hayran, babasından kalan mirasla müsrif bir hayat yaşayan bir tip. Rakım Efendi ise eli kalem tutan, dürüst, kalemiyle hayatını kazanan, birkaç yabancı dil bilen, toplumda kendisine güvenilen bir kişi olarak okuyucuya sunulur. Yazarın biraz da kendi hayatından göndermeler yaparak ortaya koyduğu kahramanı Rakım Efendi'yi bulunduğu ortamlarda çoğu kez yüceltir. Felatun Bey'i de alafranga davranışları ve kötü Fransızcasıyla eleştirerek alay konusu yapar. Felatun Bey'in hayatındaki alafranga tutkusu, davranış bozuklukları ve hayattaki başarısızlıklarını yazar onun için iyi bir aile terbiyesi almamasına bağlar. Rakım ise küçük yaşta babasız kalmasına rağmen annesi ve dadı kalfa tarafından kimseye muhtaç olmadan milli ve manevi değerle yetiştirilmesi sayesinde kültürlü, dürüst ve çalışan bir genç olur. Roman boyunca övülen Rakım Efendi'nin bu dürüstlüğü ve çalışkanlığı karşısında Felatun Bey babasından miras kalan Beyoğlu'ndaki alafranga hayatının içerisinde tükenir. Fransız metresi Pauline'in kendisinden dost olmayacağını ancak parası bittikten sonra anlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.